Efendim merhabalar. Yeni bir günde yeni bir kıssamızla daha birlikteyiz. Bundan altı yedi ay önce Çin'in değişik bölgelerinden on kişi İstanbul'a gelir. Bu on kişi sıradan insanlar değildir. Bunların ortak özellikleri yeni Müslüman olmalarıdır. Ümre için İstanbul üzerinden Arabistan'a gideceklerdi. Hepsi de yeni Müslüman olmuş, kimi yirmi gün, kimi bir ay, en uzağı iki ay önce Müslüman olmuştu. Ne yeterince İslami bilgileri vardı, ne de yapacakları ümre ile ilgili bir bilgileri. Yanlarına kendilerine yardımcı olacak hem Çince'yi hem Arapçayı iyi bilen hem de İslami bilgisi olan birini rehber olarak alacaklardı. Mevlamızın takdiri, Türkistan'daki Çin zulmünden kaçıp İstanbul'a yerleşmiş bir Uygur bu on Çinliye rehber oldu. İşte bugün sizlerle paylaşacağımız kıssamız da tam burada başladı. Yeni Müslüman olmuş bu on Çinli ile birlikte yola çıktık. Kısa zamanda aramızda iyi bir dostluk kuruldu. Yeni mümin olmuş bu insanlar büyük bir heyecan yaşıyorlardı. Hiçbirinin İslami bilgisi yoktu. Hatta namazda okuyacakları sureleri bilmedikleri gibi Fatiha'yı bile bilmiyorlardı. Bazı zikirleri yaptırmaya çalışıyor ancak Çince telaffuz zor olduğu için zikirleri tam okuyamıyorlardı. Namazlarda sadece Elhamdülillah, Allahu Ekber diyebiliyorlardı. Bana sormuşlardı ne yapalım diye. Ben de onların kimine elhamdülillah, kimine la ilahe illallah ve benzeri zikirleri öğretmeye çalışıyordum. Onlar da namazlarda bunları söylüyorlardı. Önce Mekke'ye gittik. Kabe'de onların hali görülmeye değerdi. Yeni doğmuş çocuklar misali heyecan ve neşe içinde kah ağlıyor, kah gülüyorlardı. İsimlerini bile değiştirmiştik. Muhammed, Hasan gibi her biri yeni ismiyle çağrılıyordu. On Çinli kardeşimizden biri olan Muhammed'de bir farklılık vardı. Bu durum dikkatimi çekmişti. Her namazını gözleri yaşlı olarak bitiriyordu. İyice dikkat ettim. Evet, Muhammed namazlarında ağlıyordu. Bana da sürekli sorular soruyorlar. İslam hakkında bilgi ediniyorlardı. Ben de bildiğim kadarıyla onlara bilgiler veriyordum. Bir gün Muhammed sordu, içki nedir? İçkiye dinimiz nasıl bakar diye. Rabbimiz içkiyi kesin olarak yasaklamıştır. İçilmesi, yapılması, taşınması, satılması yasaktır. Kaldığımız otele gelmiştik. Muhammed bir telefon edeceğini söyledi ve ona memleketine telefon etme imkanı sağladık. Çin'deki kardeşini arıyordu. Kardeşine aynen şöyle diyordu. İçki fabrikamızı kapat. Allah'ımız öyle emretmiş. Bize bu emre duymak düşer.
Kardeşi bunu yapamayacağını, birçok bağlantısının olduğunu, durup dururken kapatırlarsa yüz binlerce dolar zarar edeceklerini, hiç olmazsa kendisine biraz zaman vermesini söyler. Fakat Muhammed kararlıdır. Allah emretmiş, bize uymak düşer. Fabrikayı hemen kapat. Ben gelince borçları hallederim. Ve Medine'ye gittik. Medine'de bir sabah namazı. Efendimizin burası cennet bahçesidir buyurduğu yerde sabah namazının farzını kılıyoruz. Muhammed benim yanımda, diğer Çinli kardeşlerimizle aynı saftayız. İlk secdeye varıyoruz, secdeden kalkıyoruz, ikinci secdeye varıyoruz, sonra kıyama kalkıyoruz. Ama o da ne? Muhammed hala secdede kalkmadı. Tekrar secde ediyoruz, ettehiyyat okuyoruz, selam veriyoruz. Muhammed hala secdede. Düşündüm ki yorgunluktan ve uykusuzluktan bazen insana bir geçkinlik geliyor. Muhammed'e de secdede böyle bir şey oldu, uyudu. Elimi uzattım, omzuna dokundum ve hafifçe çekeyim dedim ki sağ tarafının üzerine yuvarlandı. Muhammed'in ölmüş olabileceğini düşündüm. Olay duyulmuştu. Görevliler müdahalede bulundular, dışarı çıkardılar, bir ambulansa koyarak hastaneye götürdüler. Biz de gittik. Hastanedeki ilk muayenede çoktan vefat ettiğini söylediler. Muhammed'i hastanenin morguna kaldırdılar. Çinli kardeşlerimle birlikte hastanenin önünde ne yapacağımızı bilemez bir halde üzüntü içinde bulunuyorduk. O sırada bir arabayla makam mevki sahibi bir zat geldi. Herkes onu hürmetle karşıladı. Sonradan öğrendik ki bu zat Medine'nin ileri gelen yöneticilerinden biriydi. Hastane yetkililerine sordu. Bugün burada ölen bir Çinli var mı? Evet cevabını alınca şu açıklamada bulundu. Dün gece Efendimiz rüyamda bana göründü ve buyurdular ki yarın burada bir Çinli kardeşim vefat edecek, onun cenazesiyle ilgilenin. Bir anda her şey değişti. Muhammed'i morgtan aldılar. Bir devlet yetkilisine yapılanlardan daha fazlasını yaptılar. Cennetül Baki'ye defnettiler. Ve sevgili izleyenler, yaşanmış bir hikayeyi paylaştık bugün sizlerle. Tekrar birlikte olalım. Kanal F ekranlarında buluşalım efendim. Hoşçakalın.